Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hemen direkt videoya gireceğim. Fazla konuşmak istemiyorum. Kennen aldım. Şöyle bariyer yapalım. Şurası nasıl? Farklı şampiyonu rakip şampiyonu aldıktan sonra can yenilersin. Ee, bunu böyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar top lane Kennen oynayacağım. Bir giriş yapayım videoya, direkt konuya gireceğim. Videonun başında bir like atarsanız sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmuyorsunuz, lütfen aşağıdan bir tıklayıp abone olun. Teşekkürler. Top elli Fizz, top on Ashe'imiz var. Ben Master altmış yetmiş puanlarda bir şeyim. Ee, karşının pickleri gayet güzel. Kennen aldım. Kennen kostümünü bana e, Doh hediye etmişti. P U B G Mobile'deki Oğuzhan göndermişti bana sağ olsun. O zamanlar Kennen metaydı. Kennen oynuyorduk. Videoları kanalda var. on beş yirmi bin izleniyorduk o zamanlar. Ee, yine bir Kennen alayım dedim. Top lane kaldı bana. Malphite videosu çekecektim. Top lane'de Malphite free win hero'su gibi bir şey. Benim arkadaş da, yani benim duo'da Malphite alıyordu top lane'e. Ben de ormana Lee Sin alıyordum. Beraber taşıyorduk. O şimdi Challenger olunca oyunu bıraktı. Satmış hesabını, silmiş beni.
Hazırım.
Hesabı satmışlar. O yüzden. Ee, ondan dolayı e, bir Malphite videosu çekecektim. Ne kadar güçlü olduğunu göstermek için derken yanlış skill mi açtım? Bu hangisiydi lan? Yanlış açtım. Ee, neyse. Yanlışlıkla bastım E'ye. Kennen videosu çekeceğiz. Güzel olacak. Q açmam gerekiyordu ilk önce. My bad, Q W açıp sonra E açacaktık.
Sessiz ölüm.
Ee, şöyle vuralım. Yanlış oldu ya. Neyse, sıkıntı yok. Karşımızda Singed var zaten. Bakalım Kennen e, eskisi kadar güçlü mü? Bir bu güncellemede mi?
Hazır.
Bundan öncekinde mi ne buff yemişti Hero, biliyorsunuz bir tık.
Büyük hedefler vurulacak daha çok yer var.
Bufflamışlardı. Fazla büyük bir buff değil ama yani bufflamışlardı yani.
Gölgelerin içinden.
Bunu döveriz koridorda, perişan ederiz. Uzaktan vurduğumuz için, bu eleman yakından vurduğu için şu şekilde sadece düz vursam yok ederim ben onu.
Rüzgar gibiyim.
Arkadaki minyon düşmesin kanka. Oraya erişemiyorum.
Saldırı zamanı.
Tamam, pushluyor koridoru. Benim gayet işime geliyor. Düz vuruşlarla keserim ben bu arada bunu. Tamam, minyonları biraz sallamıyorum. Rakibe hasar vermeye oynuyorum nedense. Ben bilmiyorum ama öyle geliyor içimden.
Hazır. İonya için.
<clears throat> Ee, şöyle ittirelim bakalım. Şunu yer misin? Tak. Aha yedi lan.
Sessiz bir ölüm.
Çok alakasız bir yere atmıştım oysa ki.
Rüzgar gibiyim.
Şöyle bamlıyı alalım. Hop yat aşağı. Hop. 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 Güzel. Şimdi şey yapacak. Ee, ne fulliyorduk lan? W mu fulliyorduk? W fulliyorduk herhalde ya.
İyonya
Şimdi o gidecek. Ee, eri yiyecek. Ben de yedim o yiyecek diye. Şuraya totemimizi atalım. Bayağı iyi vuruyoruz. Öldü.
gölgelerin içinden.
Ölmedim mi? Helal oğlum. O şanslar bana gelmesin, tamam mı? Aman. Siz ölmeyin ama ben olursa ben öleyim. Tipe bak şunun ya Allah aşkına. Lee Sin kankam geliyor. Baba kaçar. Ee, Morello'dan başlayalım. Mantıklı bir ayakkabımızı alalım. Ultimiz de açıldı. Koridorumuza gidelim bakalım. Onu kesseydim çok güzel olacaktı. Üstünlüğü almış olacaktım ama neyse. O şans bir bana gelmiyor babacım. Herkese gelir, bana yok. Bu arada benim build nasıl?
Rüzgar gibiyim.
Build güzel de maske de olabilirmiş aslında. Şurayı bir pushlayalım babacım hızlı hızlı. Bu arada beşinci düz vuruşumuz rakipte elektrik yükü bırakıyor. E ile Q ile verdiğiniz yükün aynısından. O şekilde de rakibi dürtebilirsiniz. Mesela şu an şöyle pat yapıp pat yapıp pat yapsam stun yiyecek. Aynı bu şekilde. Pat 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 yapıyorsunuz ve stunlıyorsunuz. Şunu atıyorsun böyle bam diye. Böyle basıyorsun, hop stun yiyecek. Tutmadı. Tutsaydı yiyecekti. Güzel koridor üstünlüğü yine Scely Baba'da.
İçinden.
Parçalıyoruz ki. Yok ediyoruz ki. Şöyle onu da alalım. Ejder çıkıyor. Ee, son bir dalga daha ittireceğim.
Hadi yapalım.
Sonra Ejder'e gitmem gerekiyor ki benim fight'ım daha güçlü. Şuradan dolaşıyor anlamsız bir şekilde. Niye buradan dolaşıyorsun kanka sen? Ben base'liyim. Singed Ejder'e gidiyor. Direkt başladılar bu arada çünkü o gittiği için. Başlamış olmaları lazım direkt. Kanka görüş versene, Ejder'i alıyorlar bir herhalde.
Denge.
Yo, Singed niye o kadar erken gitti lan koridordan? Değişik.
Sessiz bir ölüm.
Hadi yapalım.
Şimdi buraya dalacaklar ejderi çalmak için. Baba bir girecek ultiyle, bak şimdi. <laughs> Hayırdır lan moruk. Eski Kennen'cılardan kim kaldı diyecekken öldüm mü? Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim, öldüm. Şunu alsanıza benden oğlum, bunlar niye bana fokus atıyor? Zed ultiyi bana attı, Tristana bana fokus diyor. Ne kanka bu? Salsana beni. Yasuo'ya vur, Ashe'e vur. Niye bana vuruyorsun? Manyak çocuk. Şöyle bir şey yapacağım. Maskenin alt itemini alacağım. Çünkü maskenin alt itemi neye yarıyor biliyor musunuz?
Her şey bir denge.
Bakın hemen size söyleyeyim. Şampiyonlarla çatışmada kaldığın her saniye için yüzde iki daha fazla hasar verirsin. beş saniye ardından en fazla yüzde on olur. beş saniye çatışmada kalırsan vurduğun hasar yüzde on kadar artıyor.
Rüzgar gibiyim.
Bu da ne demek? Zaten Kennen ultisi üç dört saniye sürüyor. Yani biz maske alırsak Kennen'ın ultisini ee, bir nevi kombolamış olacağız. Hani Kennen ultisi ne kadar çok vurursa e, maske o kadar hasar arttırmış olacak bizim için. Bunu da Zhonya alıp destekleyebiliriz. Örnek veriyorum, ulti açtım ama öleceğim orada. Hani o zaman ne anlamı var ben ultiyle hasar atamadıktan sonra? Onun için de Zhonya çekeriz. Zhonya ulti yaparız. Ee, o şekilde olabilir ya taş ya kınık.
Saldırı zamanı. Hazır.
Güzel bu arada ya. Char iş yapıyor. Son güncellemede buff gelmişti buna zaten, hatırlıyorum. Başlayalım kınık. O köyü nasıl kaçırdım lan?
Hadi yapalım.
Ya Scely Baba A D C'de oynuyor, mid'de de oynuyor, top lane'de oynuyor, bot lane'de oynuyor, support'da oynamıyor ama her yerde oynuyor be. Her takıma böyle bir oyuncu lazım. <clears throat> Size bir Malphite videosu çekeceğim daha var ya. Uy uy uy. Top lane'de Malphite var ya, ay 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 ay. Aman aman oy oy oy. Hiç girmeyeyim o konulara, yok ediyor yok. Ama bu build'e doğru çıkmanız lazım. Ben buzdoğan falan alıyorum. Nasıl vuruyor var ya, üf. Herald boş oldu sanki bir tık. Bu arada bilgisayarda webcam var. Webcam'le videolar açmaya başlayacağız. Ama odayı ayarlamamız gerekiyor. Arka plan falan filan, Inter Milan. Yoksa webcam'imiz var yani. Webcam'li videolar çekeceğiz. Ultim var.
Rüzgar gibiyim.
Buraya aslında darlardık bir tık daha ama darlamayalım. Fizz base attı. Morello'muzu bitirdik. Morello'muz biliyorsunuz tankları eritmemize olanak sağlamakta. Şöyle bir maskemizin alt itemini bitirip bekleme süresinde ayakkabımızı gömdükten sonra bir de Zhonya'mızı üstüne çektikten sonra biz burayı fethederiz baba. İstanbul'un fethedilişi gibi yok ederim vallahi. Şöyle bir fight'ı çok iyi. Vursana ona bir tane ha. Tamam güzel.
Yok ediyoruz ki. Parçalıyoruz ki.
Gölgelerin içinden.
Alt kuleyi salacağım ona. Sevinsin garibim, bir saattir koridorda hiçbir şey yapamadı. Mid kuleyi alalım karşılık olarak. Şimdi gidip onu keselim. Aa, kuleyi de alamadı lan çocuk. <clears throat> Kınık, seni burada yakalar mıyım? Aa, çok hızlısın.
Hazır.
Şimdi arkadaşlar bir base atıyorum. Ejder çıkıyor, görüyor musunuz? Bak burada bir tane ejder çıkacak. Hem de alev ejderi. Şimdi rakip takım bu ejderi bize vermek istemeyecek.
Saldırı zamanı.
Tabii ki. Vermek istemeyecek. Ama o ejderde savaş çıkacak ya. Şu ejderde savaş çıkacak. Niye? Çünkü bu alev ejderi. En güçlü ejder.
Her şey bir denge.
Burada ne olacak biliyor musunuz? Yıldırımlar, şimşekler, gök gürültüsü havada uçacak. Bir ulti atacağım. Penta. De bunu rakip takım ister ya.
Gölgelerin içinden.
Rakibin buraya gelmesi lazım. Girin kanka ejderin içine, gir gir gir. Hop. Bam. Ne oldu? Fazla etki olmadı. Olsun. Paradoks etkisi diyoruz biz buna. Lee Sin A F K mı? Lee Sin kankam dayanamadı. Çıktı oyundan üç kere öldükten sonra. Lee Sin çok güçsüz kalıyor ya. Bak ben güçlü şampiyona güçlü diyorum. Şampiyon güçlüyse diyorum ki baba güçlü olun oynayın. Lee Sin çok güçsüz. Yani ben e, Türkiye'de birinciydim geçen sezon Lee Sin'de. Avrupa'da dokuzduk. Güçsüz. Yani güçlü olsa derim ki alın oynayın. Ben de oynamıyorum şu an Lee Sin'i. Kaç gündür niye Lee Sin videosu gelmiyor diyorsanız bu yüzden gelmiyor. Yüksek elo'da Lee Sin güçsüz kankalar. Çünkü adamlar gank yemiyor. Gank atamıyorsunuz ve e, ormancılar temel olarak tüm ormancılar güçsüz. Şöyle bir şey oluyor. Ormancı oynayan adamlar maç başı kill alırsa ki kill alırsa eğer güçleniyorlar.
Rüzgar gibiyim.
Ama Lee Sin maç başı kill çıkartamıyor. Çünkü rakip takım çok dikkatli oynuyor ve e, kill vermiyor size. Evelynn olsanız ulti atıp tekliyorsunuz bu şekilde, görünmez görünmez geziyorsunuz. O yüzden Wukong olsanız yine kill almasanız bile fightlarda asist topluyorsunuz. Lee Sin tekli şampiyonlara vurabildiği için, takım savaşlarında işi zaten olmadığı için Lee Sin e, pek tercih edilmiyor
Hazır.
eskisi kadar. Çünkü hero çok pasif kalıyor. Parçalıyoruz ki ya.
Parçalıyoruz ki baba, yok ediyoruz ki. Döner ke, bomba ke. Keser Malphite hepsini. Malphite güçlü çar ya. Da o support sistemleri almış çünkü adam support oynuyor. O Malphite bende olsaydı, buzdoğan falan çekmiş olsaydım. Öf böyle hani şey yaparak şöyle bak mikrofona vurayım mı? Böyle bam bam bam. Dur şimdi çok ses çıkar mikrofona. Şey yapmayalım <laughs> fazla. Tek atamadık ya. Uğraşamayacağım onlarla. Top lane diff bro.
Hadi yapalım.
Geliyor ama ultim yok. Geliyor gelmekte olan. Bana da bırakın. Bir tane ben de vurayım. Allah razı olsun. Dilenci değilim ama bir kill. Ya oğlum bir assist kill bir şey ver la bana. Top lane oynamanın bu yanı güzel. Bak mentalde hiç sıkıntı çekiyor muyum? Bakın hiç sinirlendim mi? Tilt oldum. Yok. Niye? Çünkü oyun umurumda değil. Top lane oynuyorum ve oyun top lane metasında. Bir MOBA oyunun top lane metasının olması özellikle LoL'de saçmalık abidesi.
Her şey
Garen güçlü, Fiora çok güçlü, Malphite güçlü. Ee, top lane hero'ların yüzde doksan beşi güçlü. Oyun top lane'e bakıyor kazanmak için. Benim doğu girdiğim çocuk top lane'e Malphite alıyordu. Ben ormana geçiyordum. Çocuk zaten challenger oldu. Bir günde çocuğu challenger yaptık. Ben de iki yüz kırk puana gelip oradan düşmüştüm. O e, beni salınca tek olmuyor. Top lane çöktü mü oyunu kaybediyorsun. Çünkü top lane metasındayız. Hani meta neyse odur. Geçen sezon Olaf metasındaydık. Elimi kolumu sallaya sallaya challenger oluyordum. Üstüne puan kasıyordum. Olaf alıyordum falan güçlüydü. Olaf güçlüydü. Lee Sin güçlüydü. Hepsi güçlüydü neredeyse. Şimdi metanın bana çok uzak olduğu için top lane metasında ben top lane ne anlarım top lane oynamaktan. Top lane oyuncularının hepsi challenger zaten. Fiora oynayanlar, Darius oynayanlar, Garen oynayanlar. Yakında umarım meta değişir. Çünkü top lane'in meta olması çok saçma. Ormancı oynuyorsun, oyunu domine edemiyorsun. Mid oynuyorsun, oyunu domine edemiyorsun. Top lane'deki adam iki kill üç kill verince karşındaki top lane hayvan oluyor. Ve özellikle Garen gibi bir şampiyonsa düşman başına vermesin Allah. Yani saçma. O yüzden bu sezonda ben sizin top lane oynamanızı öneririm. Yani her sezon meta'yı öğretiyorum ya size. Ya bu sezon top lane arkadaşlar. Zhonya'yı bilerek bastım. Bu çocuğun bombaları dodge'ladık. Ultim var yalnız da ben ultiyi kullandırtmayacaklar. Evet, kullanamadım. Çok saçma fight. Şu uzaktan vurdular çünkü sürekli. Dibimize girselerdi ulti açacaktım. Bir pozisyon yakalayamadım. Tristana da bomba falan bırakıyor üstüme. Baron alıyorlar kanka. Ashe. Ashe'in oyunla alakası yok ki.
Hala kesemediler lan bir baronu. Hiç mi hasarınız yok? Bakayım. Oğlum daha baronu <laughs> kesemiyorlar lan. Dur dur dur. Telefonu bırakmıştım. Allah, koş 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 koş. Bu arada siz top lane oynarken T P alabilirsiniz. Garen ya da diğer şampiyonlar ama Kennen Zhonya'ya ihtiyacı olduğu için ben Zhonya çektim. Teleport almak daha mantıklı. Oynayış tarzına göre değişiyor tabi. Adamlar bir baronu kesemediler lan on beş yirmi saniyede. F F. Vın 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 hop flash bitti. Güzel ya. İyi maçtı. Bir şeyler de anlatmaya çalıştım, arada sıkıştırdım top lane ile alakalı. Ee, ligimiz ne oldu bilmiyorum. Ne olmuş? Kaç puanız? elli üç artı on altı ne eder? altmış dokuz eder. Teşekkürler. Ee, bir şeye yaramadık. Bir tek şey işe yaradığımız yer ilk ejder fight'iydi. Zaten ejder fight'ında oyunu bitirdik. Lee Sin A F K kaldı. Top lane oynuyorsanız ilk ejder fight'ına gidiyorsunuz baba. Minyonunuzu buna göre ayarlıyorsunuz. İlk ejder fight'ına gidip oyunu bitiriyorsunuz yani bu kadar basit. Sonra karşındaki Lee Sin gibi ormancılar A F K kalıyor. Siz de böyle A F K'dan reportluyorsunuz ve oyunu bitiriyorsunuz. Geçmişimi göstereyim size. Ee, şöyle bakın, son dört maçı kazanmışım. Şöyle Malphite oynadığım oyunlar var. Garen Maren denemişim. Garen'i pek beceremiyorum ama çok saçma salak güçlü bir çar. Malphite bayağı güçlü. Tavsiye ederim. Bunun aşağısı zaten Lost serisi. Lee Sin almışım. <laughs> Trollemişim büyük ihtimal. Takımda da troll vardır diye düşünüyorum. Durduk yere maç trollemem. Mastery falan çekip iki ormancı falan yaptık herhalde o maç, hatırlamıyorum. Takım trollüyordu. Ee, kendinize çok iyi bakın. Abone olmadıysanız bir aboneliğinizi alırım. Ki niye abone olmuyorsunuz lan? Ha bir de bildirimleri açın da hani abi bildirim gelmiyor diyorsunuz ya, gelir. Bildirimleri açarsanız bildirim düşer. Kanalın ihtarı da bugün bitti. Dün video atmadım. Ee, üç aylık bir ihtar vardı kanal. üç aydır telifliydi. Şöyle oluyor. Kanalda telif hakkı olunca kanal videoları önerilenlere düşmüyor. İşte eskisi kadar fazla önerilmiyor. Başkalarının önüne düşmüyor videonuz. Ana sayfaya düşmüyor. Bildirim gitmiyordu. Gidiyordu da çok hani herkese gitmiyordu ve ana sayfaya sık sık düşmüyordu videolar. Şimdi üç ay doldu. Telifliydi. Bir tane intro vardı bizde telifli. Onun telif hakkı kalktı ve bundan sonra kanal önerilenme, önerilenlere düşmeye başlayacak sık sık. Bundan dolayı her gün saat on bir sıfır sıfırda video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.